Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir gün vlog çekeceğiz, değil mi anne? Değil mi baba? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben kendimi tanıtayım. Adım Meryem. Daha sadece üç dört yaşındayım. Dayım ve yarın okula yazacağım. Ondan çok mutluyum. dört yaşında. Anne ben kaç yaşındayım arkadaşlar? Kızım sen altı yaşındasın. Tamam, altı yaşındayım işte. Evet arkadaşlar, ben Sıla, Sıla ve e, otuz iki yaşındayım. Öyle. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. On, on diyorum yani ona. otuz altı yaşındayım. Ve hadi bakalım böyle olmayacak, geçeyim arkadaşlar. Kamerayı açmayın. Evet. Size evimizi tanıtayım. Buraya yeni taşındık. Çok güzel bir havuzumuz var. Şöyle oturayım. Şöyle oturabiliyoruz. Burası silahlarımız var. Güneş kremimiz falan. Radyomuz var. Burada şöyle televizyonumuz var. Buradan film açıyoruz falan. Burada C D'miz var. Bu oyun şeyi. Burada böyle bir dolabımız var. Burada böyle şey. Şöyle annemin telefonu var. Ee, şöyle yemeklerimiz falan var. Buraya şu dondurucu şey getirdim. Şurada şöyle valizlerimiz var. Şuraya annem bakım eşyası, benim oyuncaklarım falan filan. Şöyle kıyafetler falan filan var. Buraya benim canımı canım yatağım burada. Gece böyle yatıyorum burada. Buraya lavabomuz, küvet falan. Bu arada küvet partisi de gelebilir ya. Ben yapıyorum öyle partiler falan. Neyse arkadaşlar, ilk olarak sabah annemden tabii ki kahvaltı istiyorum. Anne çocuğu bocu istiyorum. Tabii çok güzel. O şey ben çizgi film izleyeceğim. Ben birazcık dinleneceğim. Anne, baba, ikimizin de şey program başlamış. Tamam. Ben de geleyim.
Sanki çocuk borç kalmamış ya. Kızım çocuğu borç kalmamış. Ne? O zaman bir şekilde bize bu dedim ya. Ben yaptım sana yemeği. Sonra havuza girelim. Olur mu? <clears throat> Oy oy. Neden olmasın ki? Ya yanıma tabii ki de meyve suyumu da alayım. Ne benim meyve suyum nerede? Dondurucu şeyini alalım. Bunu ona koyalım. Dondurma koyacağım. Kapat. Kızım, mayonu giydin mi? Hayır. Tamam, mayonu. Anne uf denilmez. Peki. Hemen bu hızlı geçiş yaparım. Ya mayon böyle. Anne mayonu giydim mi? Giyeceğim şimdi. Babam zaten öyle giriyor. Babam zaten yok. Ya ben girmeyeceğim. Ha, tamam. Ben orada birazcık güneşlenirim. Baba öyle giy. Olmaz. Peki ya. Anne yanlış kamerayı tutmuyorum değil mi? Bak bu havuca çok önemli. Neyse. Neyse birazcık şöyle uyuyayım ben.
Heh. Bekledim biraz, gerçekten de bozulmadı. <laughs> Baba. Efendim. Şurada duracağım. Havuç attım seni. Ha ha ha. <laughs> Aman neyse. Evet. Hadi sen de gel kızım, ben de geliyorum. Aa, durun günü çıkarımı sürmeyi unuttuk. Önce. Ben şuna bineyim. Benimkini de versin. Peki ben de geliyorum. Hadi bunu eve yakıp birazcık da top oynayayım. Yarım saat geçince. Ay bugün hiçbir şey yemedik ama neyse kızım, hadi artık çıkalım. Tamam arkadaşlar, çünkü atlama yaptık çünkü yoksa ya bu ya bir saat yoksa yirmi dört saat sürerdi yani. yirmi dört belki ama belki yirmi dört saat havuzda videosu gelir.
İlk önce kim banyoya girsin? Anne ilk önce ben gireyim, onu hasta olabilirim de. Tamam. Arkadaşlar şimdi kuvvete gittiğimde sadece size gösterebileceğim. Ama ilk önce kahve şey banyoya gittiğim şeyi göstereyim size. Banyoya bununla giriyorum. Aç aç. Ki bakayım. Küvetimde bir parti. Hey day. Hey day. Hey day. Hey hey ho ho ho. Na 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 na. Anne benim pijama yayım nerede? Getirmeyi unutmuşsundur. Bakın kıyafetinizi göstereyim. Çok minik ve çok tatlı. Ya kızım sana giydim. Böyle bir geçiş lazım. Neyse. Yerine koy. Şimdi sıra ben giriyorum. Şuradan kıyafetlerimi. Annemin taktığı maske acaba benim gidecek saatim adı. Anam bana da oluyormuş. Annemin acaba normal pembesi nerede? Size bakayım. Ha buradaymış. Ay. Buradaymış annemin normal pembesi. Anne! Geleyim mi? Sadece kamerayı vermeyi unutmuşum.
Peki. Evet arkadaşlar, şu an ben banyodayım. Ben banyodayken küvetteyim. Bir saçımı açmam lazım çünkü şampuan dökeceğim. Geri onu zaten çekiyor. Geri sonunda su tutuyorum. Çok güzel banyo oluyor. Ay ben çıkana kadar geç olmuş. <clears throat> Anne hele şükür çıktın ya. Kızım ne yapayım, anca çıktım. Gece hangisini kullansam? Bunu kullandım banyoda. Bunu kullandım. Baban da banyoya girsin. Çıkarız. Ben <clears throat> ben az önce annemlere gittim, orada yaptım. Hayatım o zaman. Evet arkadaşlar, bir günümüz böyleydi. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ay yataklara geçelim. Sabah. Sabah. Anne kamerayı kapatmayı unutmuşuz. En azından kamerayı kendisi birazcık kapat. Kesmiş yani. Arkadaşlar özür dileriz ve görüşürüz.